Hep beraber hay hay diyelim.
Hay hay!
Şimdi değil, kefallar duayla birlikte.
Ha.
Ee, Ezübit tavşanı kim yani kim zerde?
Hay hay!
Allahümme zükkak azükkak.
Hay hay!
Allahümme aptal bekçi aptal solak.
Hay hay!
Allahümme kazlar aklı fikri azlar.
Hay hay!
Bu duaya amin diyen kazoğlu kazlar.
Hay hay!
Bu duaya amin diyen zevat-ı keramı avut düşaman, avut nişamandal, tam zaraya bakkal, Şebinkarahisar'a amal eyle.
Hay hay!
Giresun'dan geldim Karahisar'a.
Senin ettiğin duaya.
Çaktırma, sen oynamana bak. Hadi çalsın sazlar.